Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bilmece diye bir tane şarkı göndereceğim arkadaşlar. Bunu anneler günü için göndermiyorum. Öylesine yazdım, göndereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyorum. Bilmece. Sana bir bilmece, içinde saklıyor iki hece. Çiçek değil ama çiçek gibi, gül gibi, aynı bir güneş gibi. Cevabını söyle hadi, bilemezsen sor bana, cevap sensin anneciğim. Evet arkadaşlar, ses böyle yani arkadaşlar sesim güzel değilse özür dilerim. Şarkım böyleydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ben şimdi yazdığım şeyi göstereyim. Şöyle fotoğraf şeyinden göstereyim arkadaşlar. Yoksa başka beni göremezsiniz. Mesela benim. Evet arkadaşlar, donduk. Heh, öyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle onu açayım. Sayfa. Evet. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, sakın buraya okumasınız olur mu arkadaşlar? Şu çıkıyor. Evet. Arkadaşlar okuyamıyorsanız ben sizin için hızlıca okuyacağım. Bilmece. Sana bir bilmece, içinde saklıyor iki hece. Çiçek değil ama çiçek gibi, gül gibi, aynı bir güneş gibi. Cevabını söyle hadi, bilemezsen sor bana, cevap sensin anneciğim. Evet arkadaşlar, şarkı böyleydi. Arkadaşlar kenara adı ismini görmüş olabilirsiniz, yazmıştım. Çünkü okuldan arkadaşım Adayla yazmıştım şarkıyı. İnşallah şarkıyı sevmişsinizdir. Like, abone olmayı unutmayın. Daha çok şarkı videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Bye bye. Ay, kapatamadım videoyu.